Herkese merhaba sevgili izleyiciler, yayınımıza hoş geldiniz. Evet, her gün olduğu gibi bugün de yine önümde bir sürü not var. Hangisiyle başlayalım? S&P hem İngiltere hem de Türkiye için ciddi uyarılarda bulundu. Diğer taraftan Amerika'nın gayri safi milli borcu ilk kez çok ciddi 31 trilyon doları aştı deniliyor. Diğer taraftan gözler OPEC Plus toplantısında bugün petrolde sert bir üretim kesintisi bekleniyor. Bu da fiyatlara yansımaya başladı bile. Diğer taraftan içeriye bakacak olursak içeride de hazineden sukuk ihracı için 4 bankaya yetki verildi. Bu ne anlama geliyor? Hepsini konuşacağız. Ekonomist Bayram Başaran da karşımızda. Merhaba Bayram Bey.
Merhaba Ebru Hanım.
Evet, dilerseniz S&P ile başlayalım. Dediğim gibi hem İngiltere hem de Türkiye için yine ciddi uyarıları var. İngiltere ekonomisinin bu yılın son çeyreğinde resesyona girmesini bekliyoruz dedi S&P. Türkiye için de TL zayıflamaya devam edecek. Bu zayıflayan TL de şirketler sektörünün kredibilitesini de aşındırıyor dedi. Baktığımız zaman dolar da şu anda bizim yayın yaptığımız dakikalarda 18.57, sabah saatlerinde 18.61'e kadar çıkmıştı. Ne dersiniz? İsterseniz İngiltere ile isterseniz Türkiye'deki öngörülerle başlayalım.
Şimdi dünya ile başlayalım Ebru Hanım. Dünyada kriz artık dönülemez noktaya doğru gidiyor. Bütün öngörüler de o şekilde. İngiltere ekonomisi Avrupa girdi. İngiltere ekonomisi girecek. Ardından Japonya, Amerika gündemde. Bu ülkeler ne yapacaklar? Bu neye benziyor? 1929 buhranına benziyor. Umarım sonucu onun gibi olmaz. Ama 29 buhranını çok andırıyor. Petrol fiyatları inanılmaz şekilde oynaklık arz ediyor dünyada. Petrol ülkeleri muhtemelen 1 milyon günlük 1 milyon varilin üzerinde bir kesintiye doğru gidecekler diye konuşuyor şu an Londra piyasalarında.
Evet.
Bu sabah Londra'yla konuştum. Orada dealerlar ne konuşuyor diye. İngiltere'nin resesyona girmesi gerçekten bütün dünyada çok ciddi etkiler yaratır. Avrupa Birliği'nde yine aynı. Ama görülen o ki dealerların beklediği asıl resesyonun yılın ilk çeyreğinde, 2023'ün ilk çeyreğinde yaşanacak şeklinde Londra piyasalarında beklentiler o şekilde. Önümüzdeki günlerde bunu göreceğiz ama bunlar bütün piyasalarda müthiş bir türbülans, hani bu kriz kahini dediğimiz Roubini'nin <laughs>
Evet.
kusursuz fırtınası galiba başlıyor. Dealer'larda bir iyimser hava var. IMF'nin ve Dünya Bankası'nın Birleşmiş Milletler'in çağrılarına Amerika'nın cevap vereceği ve faizleri 4,5'larda tutacağı şeklinde bir şey var. Böyle şahin bir yükseliş olmayacağı şeklinde bir beklentiler var. Bu nedenle Londra piyasalarında Amerikan 10 yıl ve üzerindeki vadeli tahvillerine ciddi talep oluştu. Bu da Amerikan tahvillerinin, uzun vadeli tahvillerinin biraz faizini, fiyatını gevşetmiş durumda. Faizini aşağı doğru çekmiş durumda. Bakalım olacak mı? Bunu hep beraber göreceğiz ama bence olacak gibi duruyor. Roubini burada çok haklı çıkmayabilir ama önümüzdeki günlerde bunu göreceğiz. Şimdi tabii burada en önemli kritik nokta, Londra'da konuşan bir başka nokta, Avrupalı şirketler ve Avrupalı devletler şu an Amerika'dan kaya gazı taşıyacak tankerler arıyorlar. Çok <laughs> enteresan bu da. Bu da navlun fiyatlarını ciddi anlamda yukarı çekmiş durumda. Bu kışı Amerika'dan gelecek kaya gazına bağlamışlar gibi görünüyor. Londra piyasasında fiyatlamalar bunun üzerinden yapılıyor. Çünkü Amerikan kaya gazının fiyatının 71 doların altına düşmemesi lazım. Düştüğü zaman efektif olmuyor. Amerika açısından, üretim açısından efektif olmuyor. Dolayısıyla gaz fiyatları demek şu ki düşmeyecek. Gaz fiyatları düşmesi mümkün değil. Petrole baktığımız zaman petrolde de yine benzer bir senaryo söz konusu. Çünkü petrolle gaz birbirine paralel giden rakamlar. Dolayısıyla orada da pek rakamların aşağı gelecek durum yok. Bu ne demek? Petrol ve gaz fiyatlarının dünyada yüksek olması, üretim maliyetlerinin artması, dolayısıyla enflasyonun devam edeceği anlamına geliyor. Peki enflasyon devam ederken Amerika Birleşik Devletleri faizlerini nerede tutabilir? Şimdi herkesin cevap aradığı soru bu.
Hı hı.
4 mu? 5,25 mi? 6 ve üzeri mi?
Şirketlerin Bayram Bey CEO'larından Amerika'daki faizlerin aslında düşük olduğu açıklamaları da gelmeye başladı. Yani daha büyük bir faiz beklentisine de girilmiş görünüyor büyük şirketler tarafından.
Şimdi baktığınız zaman halen düşük. Amerika'daki faiz oranı da düşük.
Hı hı.
Bütün dünya söylüyor bunu zaten. Birçok çok uluslu şirket, Amerikan kökenli çok uluslu şirket de zaten bunun düşük olduğunu beyan ediyor. Çünkü halen negatif faiz devam ediyor. Bu negatif faizin bir yerde durması gerekiyor. Bu negatif faizi nerede durduracaklar, ne şekilde durduracaklar bunlar net değil. Özellikle son 2 senedir bu negatif faiz <clears throat> dünya piyasalarını son derece olumsuz etkilemeye başladı. Bu negatif faize karşı bir de para pompalandı. Bu da enflasyonu körükledi. Bunun sonuçlarını önümüzdeki günlerde göreceğiz ama burada Amerikan devletinin de geçmişte yaptığı yanlışlar var. Nereden görüyoruz bunu? 31 trilyon dolar gibi bir borç eşiği var. Aşılmış durumda. Bu borç eşiğinin aşılması Amerikan hazinesini de zorlamaya başladı. Bunların sonuçlarını hep beraber göreceğiz. Maalesef hep dediğimiz gibi siyasi yönetimlerin faturasını para piyasaları ödemeye başladı. Bu ciddi anlamda sıkıntı. Önümüzdeki günlerde göreceğiz ama dünyada krizin asıl sonuçlarını ben de aynı kanadayım. Kasım'dan sonra dünyadakini görmeye başlayacağız. Bunun Türkiye gibi ülkelere yansıması var. Bir Japonya tarihinde ilk defa şirketlerini veya vatandaşlarının yurt dışındaki likit varlıklarını, yani paralarını ve tahvillerini Amerika'ya, Japonya'ya getirmesini istedi. Bu şu demek, Japonya'nın gelişmekte olan ülkelerde çok ciddi fonlamaları var. Bu paraları bu ülkeler bu ülkelerden çıkmaya başladığı zaman Gelişmekte olan ülkelerin krize girmesi kaçınılmaz. Japonya'nın gelişmekte olan ülkelerde çok ciddi yatırımları var, finansal yatırımları var. Buraları fonluyorlar. Bu ülkelerden çıkacak paralar gelişmekte olan ülkeleri çok ciddi anlamda sıkıntıya sokacak. Bunda biz de varız. Yayının başında da söyledik. Türkiye 4 bankaya sukuk ihracı için yetki verdi.
Evet.
Bank var, HSBC var, Dubai Arabic Bank var. Bunları hep beraber göreceğiz bunun sonuçlarını. En son ne zaman yapmıştık? 26 Şubat'ta yapmıştık böyle bir şey. Ve faizi 7,25 civarında olmuş.
Hı hı.
Çok talep gelmiş yüksek faize ama 3 milyar dolar satış yapılmış. Türkiye bu sene için 11 milyar dolar dış borçlanma öngörmüştü. Şu an bunun 5'i yapılmış durumda. 6 milyar dolar daha yıl sonuna kadar, yani önümüzdeki 3 ayda 6 milyar dolar daha yapılacak. Acaba bu sukukta bu 6 milyar dolar toplayabilir miyiz? Toplarsak maliyeti ne olur? Bunu önümüzdeki günlerde göreceğiz ama 9,5'un altında faiz vermemiz pek mümkün değil görünüyor CDS'lere baktığımız zaman.
Evet.
Bu da bütçeye çok ciddi bir yük getirecek. Şu an çünkü Ankara dövize çok sıkışmış durumda. İşte biliyorsunuz Gazprom'a bir takım gayri resmi görüşmeler yapıldı.
Evet. Öteleme.
Ötelemeyle ilgili ama içeride de likit de çok sıkışık. Çünkü çok ciddi paralar lazım. Ekonominin çarklarının dönmesi için. Burada tartışılması gereken bir başka konuda Merkez Bankası'nın imalat sanayi ile ilgili yaklaşık 1700'den fazla şirketler yaptığı anket. Şimdi bu ankete baktığımız zaman şirketlerin ne diyorlar?
Hı hı.
Siparişlerimiz azalıyor. Sipariş azaldığı için stoklarımız artıyor. Çok ciddi anlamda. Gelecek 3 ayda hem siparişimiz hem üretimimiz hem istihdamımız azalacak demek. İstihdam da azalacak demek. Eylül'de yapılan PMI endeksleri de bunu gösteriyor. Böyle bir durumda üretim azalacaksa, stoklar artacaksa firmaların ne yapması lazım? Maliyet, fiyatlarını düşürüp piyasaya mal sürmeleri lazım. Peki niye yapıyorlar bunu?
Evet.
Niye enflasyonu etkilemiyor bu? Şundan dolayı etkilemiyor. Üretim maliyetlerine baktığımız zaman üretim maliyetleri çok yüksek. Firmalar ürettikleri malları çok ucuza vermek istemiyorlar.
Yerine koyamayacak.
Evet, maliyetleri çok yüksek olduğu için bir sonraki dönemde de üreteceğim malı aynı fiyata yerine koyamayan için fiyatları aşağı çekemiyorlar. İşte bu sıkıntı önümüzdeki dönemde hem enflasyonu hem de durgunluğa doğru ülkeyi götürüyor, Türkiye'yi. Bu da
Bir de işsizliği değil mi? İstihdam da dediniz çünkü.
işsizliği de artacak şimdi önümüzdeki dönemde. Bu günleri hep geçmişte de söylemiştik maalesef. Şimdi o günler geldi çattı. Bu şu demek, önümüzdeki günlerde dövizi tutabilecek de, baskılayabilecek de silahlar iyice azalmış. İyice azalıyor. Çünkü siparişler sırf Türkiye'den de dünyada da azalıyor. Bütün genelde de azalıyor. Özellikle Avrupa Birliği bizim en önemli ihracat yerimiz. Oradan gelecek azalma bizi çok ciddi sıkıntıya sokabilir. İşte bunlara çok iyi hazırlıklı olmak lazım. Görünen şu, dünya önümüzdeki dönemde çok büyük kargaşaya girecek. Amerikan doları her buna rağmen güçlenmeye devam edecek gibi görünüyor bütün dünyada. Hisse senetlerinde dünyada hem Türkiye'de hem dünyada ciddi gerilemeler bekleniyor yapılan anketlerde. S&P'nin uyarıları da Standard & Poor'un uyarıları da bu yönde zaten Türkiye için.
Evet.
Şirketlerin hem bankaların hem de genel ekonomik gidişatta önümüzdeki dönemlerde bir resesyona doğru, resesyon riskinin olduğunu belirtiyorlar. Biz de zaten bunları uyarıyoruz. Yani görünen köy kılavuz istemiyor.
Evet.
Rakamlar bizi maalesef çok ciddi sıkıntıya doğru götürüyor. Dünyadaki sıkıntı bir artı bir de içeride yaptığımız yanlışları düşünürsek bizim sıkıntımız gelecekte dünyadan çok daha fazla yüksek olacak gibi görünüyor. Umarım olmaz ama onu görünüyor. Yani dövizi tutabilecek, piyasalara müdahale edebilecek kaynağımız yok şu an. İşte bu dış borçlanmaya da çok yüksek faize rağmen onun için çıkmak zorunda kaldık.
Evet, sürekli hazırlıklı olmamız gerekiyor diyordunuz. Bugün de aynı cümleyi kurdunuz ama galiba en büyük problemimiz de o değil mi? Hani çok uzun zamandır hazırlık yapmıyoruz. Bugün bile hala geleceğe dair bir hazırlık olduğu da öngörülmüyor. Yani öyle bir şey de göremiyoruz.
Ebru Hanım, gerçekleri kabul etmezseniz hazırlık yapamazsınız. Anlatabiliyor muyum? Şu an kim ne akıl veriyor, ekonomide ne yapıyor ben anlamış değilim. Kimse de anlamıyor zaten. Dünya da anlamıyor. Bütün dünyadaki ekonomistler de anlamıyor. Türkiye'deki ekonomistler de anlamıyor. Neden yanlışlar ısrar ediyor? Şimdi diyor ki döviz sıkıntısına girebilirsin diyor Türkiye. Yani biz ödemeler dengesi sıkıntısına girebilirsin diyor. Girmeye çok yakınsın, adaysın diyor. Bankacılık konusunda uyarıyor. Enflasyon konusunda uyarıyor. Zaten bunlar ekonominin yanlış gittiğinin en önemli göstergeleri. O zaman dövizin kurun patlayabileceğinden endişe ediyor. Biz de endişe ediyoruz. Hani tarif vermek bunlara çok mümkün değil geçmişe baktığımız zaman. İşte 2018'de kurun bir anda zıplamasını 2016'da falan öngörüyorduk. 2017'de gördük ama 2018'de oldu ama sonuçta patladı. Tarif vermek falcılık olur ama şu an görünen o ki çok uzun vademiz yok maalesef. Sıkıntı büyük.
Evet.
Kurum patlama ihtimali yüksek. Dış ticarette ciddi sıkıntı olacak önümüzdeki dönemde. Bir de buna istihdamdaki azalma gelirse işte o zaman durumumuz çok kritik.
Evet. Maalesef hep diyorduk zaten son çeyrek zor geçecek diye. Son çeyrek gerçekten ilk gelir gelmez ne kadar zor geçeceğini hem dünyada hem de Türkiye'de hissettirmeye başladı bile. Peki, çok teşekkür ediyorum size.
Rica ederim.
Görüşmek üzere diyorum o zaman. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.